Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım Bakış testlerinde eşkenar dörtgen test 4'teyiz. Soru 1'e dalıyorum hemen. Eşkenar dörtgen biçimdeki kartonu AC köşegeni boyunca kesip A noktası etrafında sağa ve sola eşit alfa derecelik açılarla açmışız. Bu durumda DK üssü AK'ya eşit olmuş. Şekil 2'deki gibi konumlanıyor. Şekil 2 yazmamış ama 2 diyelim ona. DCC üssü 120 ise alfa kaçtır? Şimdi neler yapabiliriz? Bakalım çok hoş şeyler yok. Bir tatlı bir şey vermişti bana. Neredeydi o? Şurada. DK, D üssü K eşittir AK. Bakalım. Yani şunun şuna eşit olduğunu söylüyor. Şimdi bu eşkenar dörtgense köşegenden bunu kestiysem eş iki parçaya ayırmış olacağım. Dolayısıyla özür. Bu AM uzunluğu da MB üssü eşit olacak. Bunlar birbirine eşit olacak diyeceğim. Peki sonra ne diyeceksin hocam? Bunu görmesi belki biraz zor olabilir ama dikkat edecek olursan abi şurada onu da boyamak istiyorum. Şurada oluşan dörtgen bir ikizkenar yamuk olur. Eğer bu ikizkenar yamuksa haliyle şunu demem lazım. Bu açının ölçüsüne ne demişti? 120. O zaman şu açının ölçüsüne de 60 diyeceğim. Harika. Sonra cazıma diyorum ki abi o zaman şunlara A ve A diyelim. Olur. O zaman şunlara da A ve A deyip buraya da 60 yazacağım. Bence bunda da anlaşırız. Dörtgenin nasıl bir dörtgen olduğunu söylemişti bana. Eşkenar dörtgen olduğunu söylemişti. O zaman şu minnak uzunluk da şu minnak uzunluğa. Yani AB üssü B üssü C2 üssüne eşit olmalıdır. Orada da ikizkenar üçgen var o zaman. Yani şu açıya A diyen adam buraya da A demeli birader. O zaman bu A, B üssü C2 üssü üçgeninde 3 tane A var, bir tane 60 var iç açılarının toplamında. Yani 3A'nın toplam cihazına 120 kaldı. 180'den 60'ı çıkardım. A'ya da buradan kaç demem lazım? 40. Okey. Sonra ne yapacaksın hocam? A'ya 40 diyen adam şuraya da şuraya da 40 demiştir. 40, 40 toplamcıkları yapar burayı 80. Benzer şekilde 40, 40. Burasının da toplamcıkları yapar 80. 80, 80, 160 diyor İsmail Yaka. Bizim ondan bir alakamız yok. Fakat 80, 80, 160 ise şurada oluşan tepe açısının ölçüsünün 20 derece olduğunu söyleyeceğim. 20 derece. Şimdi ben her iki parçayı yani sağ ve sol parçayı yani şuraya bir şuraya iki nolu parça diyecek olsam bu iki parçayı da alfa derece kadar sağ ve sola eşit miktarda açmıştım. Toplamda o zaman açıklığın 2 alfa olması lazım. Yani 20 derece dediğim yer 2 alfa olmalı. 2 alfa 20 ise alfaya 10 deyip noktayı koyacağım. Soru 1 paket, soru 2. Diyor ki sana eş düzgün beşgenlerden iki tane verdim. Birini bir miktar öteliyorum.
A köşesi ile B köşesini şekildeki gibi çakıştırıyorum ve bir enteresan şekil oluşuyor. Bu şekilde RMN açısının ölçüsü nedir diyor. Şimdi abi zaten bu düzgün beşgenlerin nasıl olduğunu söylemişti. Eş. Yani MN uzunluğu şuraya, o da şuraya eşit olacak. O da buraya eşit olacak. Yani bir eşkenar dörtgen oluşturdum. Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardı. O şimdi cepte dursun. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Evet. O zaman biz bu maviyle boyalı dörtgenin eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenar olduğunu söylediysek şu açısına 180'den 108'i çıkarıp 72 yazacağım. Gene bir düzgün beşgen var. Yani şu açının komplesi bu düzgün beşgenin bir iç açısı yani 108. O zaman 108'den de 72'yi çıkararak bahsi geçen kırmızı açıyı paketlemiş, ikinci soruyu noktalamış olacağım. Geldim tuvalet kağıdı sorusuna. Diyor ki aşağıda rulo biçimde havlu peçete üzerinde birbirinin aynısı eşkenar dörtgen motifler bulunmakta. Peçete 58 birim aşağı çekilince şöyle enteresan bir görüntü. 68 birim çekilince şöyle enteresan bir görüntü oluşuyor. O zaman buradan çıkardığım sonuç şu. Demek ki şu son çekiş, yani şu minnak parça 10 birim uzunluğunda. O zaman buradan çıkardığım bir diğer sonuç şu. Şunu biraz yukarıdan çekeceğim. Demek ki şurası da 10 birim uzunluğunda abi. 10, 10, 20, 68'den çıkardım 48. Demek ki şunlar da 24'er birim. 24, 24. Yani uzunlamasını olan eşkenar dörtgenler 24, enlemesini olanlar 10 birim yükseklik verecek bana. Öyle düşünebilirim. Bana diyor ki bir motifin çevre uzunluğunu bulur musun? Şimdi ben aslında buraları 10 ve 24 diyerek aslında bu bahsi geçen motifin üstündeki eşkenar dörtgenlerin köşegen uzunluklarından söz etmiş oldum. Olabildiğince büyütüyorum burayı. Ve haliyle içine gireceğim şeklin. Abi şöyle bir enteresan atraksiyon yapıyorum. Eğer burası 24 ise şu köşegen uzunluğu 24. Yukarıdaki 10 ise bu köşegen uzunluğu da 10 olacak. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalıyor idi. Yani diyeceğim ki abi şuraya 5 yazmam lazım. 5, 5, 10 olsun. Şuraya da 12 yazmam lazım. 12, 12. Ne olsun? 24 olsun. O zaman abi eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalıyor ise demek ki 5, 12, 13 bunlar. 5, 12, 13 ise bunlar. Abi demek ki eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu 13. Bana diyor ki çevresini bul. 13 çarpı 4 yapıp ne yapar o da? 52 yapar ve noktayı koyarım. Evet, geldim 4'e. Maalesef şekilsiz soru. Şekilsiz soruları ben pek beğenmiyorum, sevmiyorum ama abi ÖSYM soruyor. O zaman mecbur biz de çözeceğiz. 130 birim uzunluğundaki bir teli kullanarak eşkenar dörtgen biçiminde bir duvar süsü yapmışız. Süs yapılırken kısa köşegen dahil tüm çevreyi oluşturmuşuz. Yani nasıl bir şey söz konusu? Abi diyor ki eşkenar dörtgeni oluşturdun. Aynı zamanda bu kare oldu ama olsun. Aynı zamanda diyor ki kısa köşegeni de oluşturmuşum. Şunun kısa köşegen olduğunu varsayacağım.
Okey. Eğer tel parçası 40 birim daha uzun olsaydı diyor uzun köşegeni de dahil etmiş olacaktın. Yani aslında adam bana şunu söylemeye çalışıyor. Hacı diyor uzun köşegenin uzunluğu da 40. Şimdi bu bir eşkenar dörtgense haliyle burası 20-20 olmalıdır. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalıyordu. O zaman şuraya A'ya A diyeceğim. Şuraya da B diyeyim. Eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunu B birim kabul ettim. Şimdi 130 birimlik uzunluğundaki teli kullanarak 4B'lik çevreyi ve 2A'lık kısa köşegeni oluşturmuşum. Bunun toplam cihazı 130 abi. 2'ye böl. 2B artı A eşittir 65 gibi enteresan bir ilişki yakaladım. Bir de şurada tatlı bir üçgen var. Kim o hoca? Abi burası. Bu üçgende kenar uzunlukları, dik kenar uzunlukları 20'ye A, hipotenüs B. O zaman diyeceğim ki elimde şöyle de bir eşitlik var. A'nın karesi artı 20'nin karesi eşittir B'nin karesi. Şimdi bu iki denklemi çözeceğim. Nasıl becereceksin onu hoca? Mesela burada A'yı yalnız bırakacağım. A'yı nasıl yalnız bırakırsın? Dersin ki abi A eşittir. Kalemin pili bitmiş olmasın. Bir deneyeceğim. Evet, üzücü. O zaman bir kısa mola veriyoruz. Abi bu kalemin şarjı tamam olsun. Sonra kaldığım yerden ben devam edeceğim. Evet, kalemin şarjını tamamladık. Kaldığımız yerden aşk ile devam ediyoruz. Şimdi ne demiştik en son? Kareler toplamı ile alakalı bir Pisagor yazdık. Bir de 2b artı a eşittir 65 gibi bir eşitliğimiz var. Şimdi burada şunu yapabilirim. Burada a'yı çekebilirim. A eşittir. Evet, kalem yine çıldırdı. Burada a eşittir 65 eksi 2b yazıp şurada yerine yazabilirim filan ama abi oradan elde edeceğim denklem çok tatlı bir denklem olmayacak. Çünkü onu çarpanlara ayırması da çok kolay olmayabilir. Ne yapacağız hocam? Diyorum ki abi dik kenarlardan birinin 20 olduğu bir dik üçgen arıyorum. 15, 20, 25 yer mi? Eğer şuraya 15, şuraya 25 yazarsam bu eşitliği sağlar. Buraya 25, B'ye 25, A'ya 15 yazarsam abi bunu da sağlıyor. Oo, çok iyi. O zaman uzatmaya gerek yok. Yani duvar süsünün yüzey alanı kaç birim karedir? İşi bitiriyorum. A'nın kaç olduğunu söylüyorum. 15. O zaman demek ki kısa köşegen uzunluğu yani şuradan şuraya 30. Bu dik kesişen, köşegenler dik kesişen bir dörtgen. Alanını nasıl bulacağım? 1 bölü 2 çarpı köşegen uzunluğu 40 çarpı diğer köşegen uzunluğu ona kaç dedik? 30 mu? Sonra falan filan carçut işte çarpıp böleceğim, 600'ü yapıştıracağım. Aksi halde o ikinci dereceden denklemle uğraşmak çok tatlı olmayacak idi. Aşağıda bir ABC eşkenar dörtgeni biçimdeki kartonu kesikli çizgilerden kesmiş şekil 1'de. Kesilen parçaları şekil 2'de birleştirmişim. Eşitlikler var. MN 8 ise çevre nedir?
Birader burada şunu yapacağım. Neyi? Diyeceğim ki şurası A birimse şurasına da A birim demem lazım. Burası bir dikdörtgen. Dolayısıyla şuraya da A birim demem lazım. Eşkenar dörtgense buraya da A birim diyeceğim. Eşkenar dörtgen demiş miydi? Evet. Sonra cazıma ne diyorum? Abi o zaman burası da 2A'dır. Yani aslında elimde nasıl bir tatlılık oluştu? Şöyle 30, 60, 90. Yani şu uzunlukta A kök 3 olacak benim için. Okey. Şimdi ben bunu kesip şekil 2'deki gibi yapıştırdıysam şurası A. Haliyle burası A kök 3. Gene burası A kök 3. Haliyle burası A olacak. A, A kök 3. Haliyle burası 2A olmalı. Yani 2A dediğim şey 8. O zaman demek ki eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu 8. Bir kenar uzunluğunun 8 olduğunu söylediğim eşkenar dörtgenin çevresine ne diyeceğim abi? 32 diyeceğim ve paketi diyeceğim. Aşağıda bir ABCD eşkenar dörtgeni biçimindeki kağıdı DE boyunca kesip AD kenarı DC üzerine gelecek biçimde yapıştırmışım. Çok iyi. Orası 4 diyor. DE, bakınız ADE. Yani şu üçgeni bakınız A burada. D burada. Demek ki E noktası da şurada olacak. Yani demek ki şurası 4. Sonra neler yapabiliriz hocam? Şu açının ölçüsünün ne olduğunu bilmiyorum. A, şu açının ölçüsünün ne olduğunu bilmiyorum. B, A ile B toplamının da 90 olduğu çok net. Bu bir eşkenar dörtgense karşılıklı köşe açıları birbirine eşit. Burası da A. O zaman ben şu açının A olduğunu, benzer şekilde bu açının A olduğunu söyledim. Ve şurayı da o şu açıdır B olduğunu söyledim. Devam ediyorum. DE 4, BD üssü 4 kök 5 ise diklikte var ise BC kaçtır diyor. Abi A artı B ile A ile B'yi topladığımda A artı B toplamına 90 demiştim. Yani şurası da 90. BD uzunluğu neresi? İstersen onu kırmızıyla şöyle belirginleştirelim. BD üssü uzunluğu burası ve bunun 4 kök 5 olduğunu söylüyor. 4 kök 5. O zaman Pisagor yazacağım ama burada Pisagor yazmaya da gerek yok. 1, 2 kök 5 üçgeni var. Yani bu BC uzunluğunun 8 olması lazım ki 4, 8, 4 kök 5 diyeyim. Zaten bana diyor BC'yi bul. Ne buldum o zaman? 8 buldum. Evet, aşk ile devam. Yandaki eşkenar dörtgen biçimindeki kartonların 7 tanesiyle aşağıdaki dikdörtgen biçimindeki karton üzerine desenler yapıştırmışım. Uzun kenarları eşit olmuş bu dikdörtgenlerin. Alanları farkı 48'miş. Okey. Şimdi burası da biraz ilginç olacak. Dolayısıyla bunun da içine giriyorum. Abi diyorum ki şurası uzun köşegen, uzun görünen köşegen. Bunun uzunluğu olsun 2A. Bir de kısa görünümlü bir köşegenim var. O da şu. Bunun uzunluğu da olsun 2B. 2B. Burada anlaşırsak devam edeceğim. Nasıl devam edeceğim? Şöyle. Bakın bu uzunlamasına konmuş ilkte. Yani şurası 2A, şurası 2A, şurası 2A. O zaman burası olur komple 6A. Benzer şekilde yan tarafa da aynı şeyi yapacağım.
Şunu büyütmem lazım. Şuraya 6A dedim. O zaman buraya da 2B demem lazım. Benzer şekilde abi burası 2B, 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 2B yani 8B yapıyor burası. Haliyle burası da 2A yapacak. Peki. Benim yüksekliklerim eşitti. Yani 6A ile 8B'nin eşit olduğunu söylüyor. 6A eşittir 8B. O zaman A'ya 4x, B'ye 3x deyip yartıralım. Alanlar farkı diyor. A 4x ise burası 24x. Haliyle yükseklikler birbirine eşit 24x. B'ye 3x dedim. Yani şunun eni 6x. A'ya 4x demiştim. Şunun eni 8x. O zaman bir tanesinin alanı 24x çarpı 8x iken diğerinin alanı 24x çarpı 6x. Bunların farkının 48 olduğunu söylüyor. 24x parantezine alıyorum. 8x eksi 6x yani 2x kalıyor eşittir 48 ise haliyle x'i buradan buluyorum 1. Eşkenar dörtgen biçimdeki kartonlardan birinin çevresi kaçtır? Demek ki A4 B3. A'ya 4x demiştim. B'ye 3x demiştim. A4 B3. Peki biz köşegen uzunluklarına 2A'ya 2B dediysek o zaman aslında şunu demiş oluyoruz. Neyi? Şurası 4, burası 3. Dik kesişiyor. 4, 3, 5, 4, 3, 5, 3, 4, 5, 4, 3, 5. Anlaşırız bence. Yani bir kenar uzunluğunun 7 olduğunu söylediğim bir eşkenar dörtgenle muhatapım. Çevresini soruyorsa paketliyorum onu da. Evet, yanda 3 tane, yukarıda özür, 3 tane özdeş eşkenar dörtgenim var. O zaman abi haliyle buralar 60, 60, 60. Sonra bir tanesiyle dikdörtgen, bir tane dikdörtgen C köşesi çakışacak biçimde yerleştirilmiş, ABKL doğrusal olmuş. Okey. DCM'nin de doğrusal olduğunu söylemesi lazımdı. Gerçi C köşesinde çakışıyor iseler okey, sıkıntı yok. Sonra ne diyorum abi? Şu açının ölçüsüne 60 demiştim az önce. Bu açının ölçüsüne de 60 diyeceğim şimdi. O zaman şu uzunluğa A kök 3 diyelim. Şu uzunluk A olsun. Şu iki nokta arası. Buralara da haliyle 2A demem gerekiyor. AC eşit CM demiş. AC ne bilmiyorum. Bakalım. AC uzunluğu şurasıdır. Şimdi birader burası 60 ise şuraya 120. Yani burada 120, 120, özür. 120, 30, 30 üçgeni var. İkiz olan kenarlar 2A, 2A ise o zaman 120'nin gördüğü 2 kök 3A olacak. Yani CM'nin de buna eşit olduğunu, 2 kök 3A olduğunu söylüyor. CK ve CM toplamı da 6 kök 3 ise yani aslında elimde ne var? Elimde şu var. A kök 3 toplamı ile 2A kök 3 toplamının veya 2 kök 3A toplamının 6 kök 3 olduğu bilgisi var. O zaman buradan A'yı 2 buluyorum. Eşkenar dörtgenin alanı soruyor. Yani burası 4. Şurası 2 kök 3. O zaman taban çarpı yükseklik yapacağım. Yani 4 çarpı 2 kök 3 yapacağım. Abi o da 8 kök 3 olacak. Ve bunu da paketleyeceğim. Soru kaçtı o be? 8 miydi? Evet. Bunu da noktalamış olacağım. Eşkenar dörtgen testlerini noktaladık. Bakış, kazanım bakış testlerinden. Sırada dikdörtgen var. O zaman az sonra dikdörtgende görüşmek üzere.